Ameliyat sonrası 3. gün burun içine koyduğumuz silikonları alıyoruz. Tampon diye geçer aslında bunlar. Biz silikon splintler diyoruz. Ve hastalar bunların üzerine çok kötü şeyler duyarlar. Silikonlar alınırken ve tamponlar alınırken çok acıyacağı hakkında. Biz burada ne kadar telkin etsek de hastaları acımayacak, çok az acıyacak veya anlık bir rahatsızlık hissedeceksiniz desek de hastalarımız inanmıyorlar ama ben inanmalarını istiyorum. Hatta bu videoyu da o yüzden çekiyorum. Ameliyat sonrası silikonlarınızı aldırmaya gelirken bu videoyu izlemeniz için. Basit bir iş. Bir tane ipi var. İpi kesiyorum önce. Önce sol taraftakini, sonra sağ taraftakini çıkarıyorum. Ve bunu çıkardıktan sonra da içeriye bir sprey sıkacağım, Otrivin sıkacağım. Çünkü minik minik sızıntılar olabiliyor. Bunları azaltmak için. Bu sızıntılar sokakta olmasın diye de hastaları bir 15 dakika kadar klinikte bekletiyoruz. Beklettikten sonra gönderiyoruz. Ciddi bir rahatlama hissi oluyor çıkardıktan sonra. Makas yardımıyla orada bir ip var. Geldim, ipi kestim. Geldim, sol taraftakini şöyle çıkardım. Şimdi de sağ taraftakini çıkardım. Tamam. Bir rahatsızlık hissettin ama çok abartılı bir şey değil, değil mi?
Yok, hayır.
Değil, o kadar da değil. Sonra bir de göz altlarındakini de çıkarıyoruz. Hastamız 3. gün. Bundan sonra şişmez çünkü. Bundan sonra şişliklerin hepsi gerilemeye başlayacak. Göz altlarımızda hafif şişlikler var. Hafif şişlik buraya doğru da iner. İki tarafın yanağına iner. Bunların hepsi çok doğal süreçler. Her hasta şişer ama az hasta morarır. Bunu hep söylediğim gibi. Geldim. Otrivin sıktık. Kulak çöpü rica ediyorum. Hastamız bundan sonra ne yapacak? Bundan sonra birazcık daha serbest artık. Bundan sonra şişme beklemiyoruz. Buzlar günde 4-5 sefere kadar seyreltilebilir. Ne yapıyorduk? Sabah akşam buraları temizliyoruz. Hani burada kurumasın kanlar, onu rahatsız etmesin istiyoruz. İçeriği nemlendirmeye gene devam ediyor muyuz? Ediyoruz. Sterimar, yani deniz suyu gene 2-3 saatte bir birer fıs sağa sola. Temizlik gene sabah akşam. Böyle bir 6-7 gün daha geçireceğiz. 10. gün her şeyi çıkaracağız.